Bekliyor gibi görünüyor. Bugün konuk takımın ilk 11'i bu. Maç başladı. Birebir de iyi oynuyor. Topu tutamadı. Pozisyonu kaybediyor. Sert bir şut. Gol! Tekrar. Pozisyonu kaybediyor. Güzelce pozisyonu sürdürüyor. Tam zamanında bir müdahale. Topu tutamadı. Pozisyonu kaybediyor. Topu ileriye taşıyor. İlk yarının çeyreği biterken her iki takım da olumlu girişimlerde bulunuyor. Pozisyonu kaybediyor. Ara pası deniyor. Ara pasını iletiyor. Pozisyonu bozuldu. Evet, o an bu an. İşte top gidiyor. Seçeneklerine bakıyor. Topu tutamadı. Pozisyonu kaybediyor. Topu ileriye taşıyor. Topu tutamadı. Skor şu anda 2-0. Pozisyonu kaybediyor. Büyük şans. Sadece kaleciyi geçmek kaldı. Kale vuruşu. Büyük bir fark değil, az farkla kaçırdı. Kaleci oyunu yeniden başlatıyor. Burada topla iyi bir hareket ve iyi bir pozisyon var. Topu tutamadı. Ara pas. Onları burada gerçekten rahatsız edebilirler. Seçeneklerine bakıyor. Topu ileriye taşıyor.
Burada topla iyi bir hareket ve iyi bir pozisyon var. İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var. Top out'a çıkıyor. Hedef adamı bulmaya çalışıyor. Öne doğru vuruyor. İlk yarı eğlenceli geçti. Oldukça agresif bir oyun sergiledi. İki takım da taraf değiştirdi ve artık ikinci yarıya hazırlar. Pozisyonu kaybediyor. Ceza sahası içinde şans. Bugün durdurulamaz olduğunu kanıtlıyor. Tekrar. Pozisyonu kaybediyor. Güzel bir temizlik. Muhteşem bir kurtarıştı. Köşeden ateş ediyor. Güvenli noktaya gelen yolu açıyor. İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var. Gol! İşte top gidiyor. Topu tutamadı. Maçın 3'te 2'si tamamlandı. Artık oyuncular yorgunluk belirtileri gösteriyor. Şimdi kaynağı kesti. Kaleci için çok da zor değildi. Bir ara pası denemesi. Pozisyonu kaybediyor. Güzel bir ara pası. Muhteşem bir kurtarış. Bu kurtarışla resmen takımını kurtardı. Bir milimetreyle fark yaratabilirdi. Ortaya bir ara pası. Sert bir şut. Kaleyi bulsa harika bir başlangıç olurdu ama ıskaladı. Derine doğru gönderiyor. Topu geri kazandıkları için teşekkür alıyorlar. Güzel bilek hareketleri. Bu mükemmel bir gol. Tekrar. Topu çalmak için adım attı. Pozisyonu kaybediyor. Ara pası gönderiyor. Ne mükemmel bir hat-trick.
İşte top gidiyor. Pozisyonu kaybediyor. İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var. Kaleciden sansasyonel bir kurtarış. Topu tutamadı. Pozisyonu kaybediyor. Topu tutamadı. Oyunu çok güzel okuyor. Pozisyonu kaybediyor. Ara pas. Pozisyonu kaybediyor. Bir ara pası denemesi. Pozisyonu kaybediyor. Topu tutamadı. Ara pası deniyor. İleri doğru gönderiyor. Hakem bugünlük bu kadar dedi. Ne olursa olsun kaybeden takımın aldığı skor oldukça hayal kırıklığı yaratıyor.